Sayın Bakanım, kıymetli Hazirun, değerli basın mensupları, kıymetli hemşehrilerimiz. Şimdi yüksek müsaadelerinizle deprem bölgelerinde yerinde dönüşüm başlıyor konusunda bakanlığımız tarafından hazırlanan tanıtım filmimizi yüksek beğenilerinize arz ediyoruz.
Yüzyılın felaketi sokaklarımızı vurdu. Doğup büyüdüğümüz, koşup oynadığımız, hayatı paylaştığımız komşularımız, dostlarımız, esnafımız. Her köşesi bizle dolu sokaklar. Şimdi sokaklarımız yeniden hayat buluyor. Depremden etkilenen 11 şehrimizde yapım ve dönüşüm ofisleri açılıyor. 500 bin lira hibe ve 500 bin lira faizsiz kredi avantajlarıyla vatandaşlarımız evlerini yerinde yeniliyor. Ruhsattan meskene bakanlık denetimi ve TOKİ güvencesiyle evini yerinde yenile. Başvurular E-Devlet'te, takip süreçleri yapım ve dönüşüm ofislerinde. Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı.
Sayın Bakanım, kıymetli Hazirun, değerli Hataylı hemşehrilerimiz, açılış ve temel atma törenimizin açılış konuşmalarını yapmaları için Antakya Belediye Başkanımız Sayın İzzettin Yılmaz Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, çok kıymetli milletvekillerim, değerli Hazirun, öncelikle bu imar ofisimizin ve kentsel dönüşüm başlangıç noktasında sizleri aramızda görmekten çok mutluyuz. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sayın Bakanım, öncelikle unutmadan bu kentsel dönüşümün bu alanın hazırlanmasında bizde emeği çok olan Değerli bakan yardımcımızı bizim burada başımızda sorumlu olarak vermesinden sonra çok mutluyuz. Kendisine de ayrıca çok teşekkür ederiz. Aslında buranın ihalesi iki defa yapıldı ama kısmet olmadı, deprem oldu. Bugün depremin 163. günü. Bugüne kadar başta Sayın Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, valilerimiz, sayın teşkilatımız, milletvekillerimiz hep bizimle gönül gönüle bizimle beraber oldular. Tüm ülkemiz bizimle beraber oldu. Acılarımızı paylaştılar. Ben hepsine ayrı ayrı şükranları sunuyorum. Bana da bu ilk konuşmayı verdiğiniz için ben de size şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim Sayın Bakan.
Antakya Belediye Başkanımız Sayın İzzettin Yılmaz Beyefendi'ye konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, kıymetli Hazirun, şimdi de sizlere hitaben konuşmalarını yapmaları için Hatay Milletvekilimiz Sayın Adem Yeşildal Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Sayın Bakanım, kıymetli valim, çok değerli milletvekillerimiz, değerli belediye başkanlarımız, kıymetli Hazirun, çok değerli il başkanım, ben de sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada gerçekten 6 Şubat depreminin ardından son derece anlamlı bulduğum bir faaliyeti icra ediyoruz. Sizlere ve ekibinize teşekkürü bir borç biliyorum kıymetli bakanım. İnşallah Emek ve Aksaray mahallelerimizin ortasındaki bu kentsel dönüşüm projemizle, aslında burası yaklaşık 350 dönümlük bir alan, 35 dönümlük alanını hemen inşallah yapılaşmasını tamamlayıp vatandaşımızın hizmetine sunacağız. Buradan şunu da ifade etmek istiyorum açıkçası. Gerçekten yerinde dönüşüme kıymetli Cumhurbaşkanımızın talimatıyla sizlerin çok emek ettiğini biliyoruz. Hatay'ımızda kendi kültürel yapısıyla, dokusuyla mahallelerde dönüşümü önemsiyor. Burada bakanlığımızın özellikle sizin attığınız pratik çözümlerle, attığınız adımlarla meselenin sahibi olduğunu altını çizmek istiyorum. Bunun da en önemli delili de kıymetli bakan yardımcımızın neredeyse tam mesaiyle deprem bölgelerinde ve Hatay'da kalacak olması bence bunun delili. Oluşabilecek her sorunun yerinde ve pratik bir şekilde çözülecek olması, sizin de biraz önceki toplantıda da vermiş olduğunuz talimatlarla bence en önemli kazancımız. Tekraren pratik çözümlerinize ve gayretlerinize teşekkür ediyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere hükümeti temsilen sizlere de şükranlarımızı arz ediyoruz efendim. Bu temel atmanın hayırlara vesile olmasını, bundan sonra yapacağımız, atacağımız adımların da işaret fişeği olmasını buradan temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Hatay Milletvekilimiz Sayın Adem Yeşildal Beyefendi konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, değerli hemşehrilerimiz, şimdi de sizlere hitaben konuşmalarını gerçekleştirmeleri için Hatay Valimiz Sayın Mustafa Masatlı Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Valim.
Sayın Bakanım, çok kıymetli milletvekillerimiz, bakanlıklarımızın çok kıymetli bürokratları, Hatay'ımızın güzel insanları, sözlerime başlarken hepinizi en kalbi saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. 6 Şubat tarihinde belki de bu coğrafyanın bir daha önceden görmediği bir felakette karşı karşıya kaldık. Tabii ülkemiz her tür zorluğun üstünden geldiği gibi bu zorluğun da üstesinden gelmeyi bildi ve şu anda da o yıkılan, enkaz altında kalan insanlarımızı çıkarıp defnedip yasımızı tuttuktan sonra da şimdi de bu şehrimizi yeniden ihya ve inşa çalışmalarına başladık. Tabii depremin ilk gününden beri devletimiz, başta Sayın Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, buradaki bütün kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileri, sivil toplum örgütleri mensupları, kısacası tüm ülkemiz tek yürek olarak bu coğrafyadaki sorunların çözümü için el birliği yaptı. İnşallah biz artık 6 Şubat'ı geride bıraktık, önümüze bakacağız. Şimdi de belki bu toprakların görmüş olacağı en büyük projelerden bir tanesinin ilk günü için buraya toplandık. Başta Sayın Bakanımız olmak üzere ki bu konuda engin deneyimleri ve tecrübeleri vardır. Türkiye'nin çoğu yerinin imarında, inşasında da emeği vardır. Biz kendilerini hasreten buraya davet ettik ve yerinde dönüşümle ilgili de ilk temeli bugün inşallah atacağız. Tabii ilk temeli buradan attım mı bunu şöyle düşünüyoruz. Yani Hatay'ımız için bugün bir işaret fişeğidir, bir başlangıç noktasıdır. Bununla ilgili muhakkak süreç içerisinde eksikler olabilir, tamamlanması gereken hususlar olabilir ama biz yolumuza çıkıyoruz. İnşallah başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere, Çevre Şehircilik Bakanımız olmak üzere tüm bakanlarımız, tüm kamu kurumu kuruluşlarımız, milletvekillerimiz, yani bu şehre değer katan herkesle beraber inşallah bu şehrimizi yeniden ihya ve inşa edeceğiz. Bugün yerinde yapım ve dönüşüm ofislerimiz ve Emek Aksaray mahallemizin kentsel dönüşüm projesine inşallah biraz sonra temel atmayla başlayacağız. Bu projenin yapılmasında, bütün bu imari faaliyetlerin oluşmasında başta emeğe geçen Bizlere vizyon çizen devletimizin başkanı, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza, emeği geçen diğer bakanlıklarımıza, hasreten bürokratlarımıza kısaca buradan canı gönülden teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyor. Bugün ofisimizin ve temel atmamızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Hatay Valimiz Sayın Mustafa Masatlı Beyefendi'ye konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklar, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları, kıymetli Hataylı hemşehrilerimiz, hizmetlerimizin gayesi Cenab-ı Hakk'ın rızası ve siz aziz milletimizin hayır duasıdır diyen ve programımızı katılımlarıyla onurlandıran Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Mehmet Özhaseki Beyefendi'nin kürsü teşriflerini arz ederim.
Sayın Valim, değerli milletvekili arkadaşlarım, bakan yardımcımız, çok kıymetli protokol, sevgili Hataylı hemşerilerim, kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün ülkemizin incisi, medeniyetler beşiği, kadim bir şehir olan Hatay'ımızda bir taraftan 22 tane dönüşüm ofisimizin açılışını temsilen burada yapıyoruz. Bir taraftan da Emek Aksaray mahallelerimizi içeren 464 konutluk binalarımızın temelini atacağız. Ben bu vesileyle buraya kadar teşriflerinizden dolayı hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hazreti Mevlana der ki, akıl sonradan ah çekip dize vurmak için değil, işin başında tedbir almak içindir der. Evet, biz bir gerçeği hep birlikte kabul edelim. Bu ülke bir deprem ülkesidir. Himalayalardan başlayarak Alplere kadar devam eden çizgi içerisinde dünyanın en riskli 5. ülkesi olarak bir deprem ülkesi olduğumuzu hep birlikte önce kabul edelim. Ve bundan sonrası için de ne tedbir varsa bunları alarak önümüze bakalım ve hayatı inşallah böyle yaşayalım. Son bir asır içerisinde gerek Anadolu coğrafyasında gerekse denizlerimizde vuku bulan 6 ve üzerinde şiddette deprem sayısı 226. Yani her sene gerek bu kara üzerinde, ana kara üzerinde, gerekse denizlerimizde neredeyse 3 tane yıkıcı deprem oluyor.
Ve geçtiğimiz yüzyıl içerisinde bu coğrafyada 60'tan fazla depremden dolayı 130 binden fazla canımızı toprağa verdik. Maddi hasarı söylemeye gerek yok. Milyarlarca dolar. Ve son depremde de 680 bin konut, 170 bin civarında da iş yeri, depo, ahır gibi yine bizim değerimiz olan bir takım varlıklarımız tamamıyla yok oldu. 850 bin civarında bağımsız birimi hepimizin yapması icap ediyor. Söylemesi çok kolay. 850 bin bağımsız birim. Ama bir tane şurada 50-100 metrelik inşaat yapmaya kalkın, başınıza ne kadar zorluk geliyor görürsünüz. Neredeyse 6 tane yeni şehir yapılacak demektir. Bunlar da kolay işler değil. Tabii bunları inşallah hep birlikte yapacağız. Ama dikkat çekeceğim bir husus var. Asıl meramıma geçmeden önce de onu söylemek istiyorum. Depremin olduğu ilk saatten itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız kendileri de ifade ettiler beraber konuştuğumuzda 4.15-4.20 gibi ayaktalar ve bütün illerimizin valilerini arayarak durumun ne olduğunu anlamaya çalışırlar. Sonra da bakanlarımızı, valilerimizi, kaymakamlarımızı görevlendirirler. Nacizane o dönemde ben de AK Parti'de belediyelerden sorumlu genel başkan yardımcısıyım. Her belediyeyi en yakın olduğu beldeye doğru gönderdim. Yani Kayseri Kahramanmaraş'a doğru koştu. Elazığ Malatya'ya gitti. Akdeniz Havzası buraya doğru geldi. Ve daha sonrasında da en güçlü ve en büyük belediyelerimizi burada Lütfü Bey'e yardım etmesi için Konya, Bursa ve İskenderun içinde Denizli Belediye'mizi görevlendirdik. 100 civarında belediyemiz buradalardı. Doğru. Arama kurtarma faaliyetine katıldılar. Sadece AK Partili belediyeler değil, onun dışında gelenler de vardı. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Kimsenin emeğini inkar edemeyiz. Ama bütün bir millet ayaktaydı, bunu bilelim. 85 milyon insan evinde rahat yemek yemedi ve uyku uyumadı. Buraya neler yapılabilir diye düşündüler. Gücü herkesin neye yettiyse onu gönderdi. Kumbarasındaki paraları bozduran çocuklar, bisikletini satanlar, hacı parasını haccı bir sene sonra yaparım inşallah diyerek buraya gönderen abilerimiz, büyüklerimiz vardı. Böyle bir milletin ferdi olmak, doğrusu o milletin bir parçası olmak da hepimiz için herhalde bir gurur vesilesi olsa gerek diye düşünüyorum. Değerli kardeşlerim, en kısa süre içerisinde bizler elbette ki bu hasarları kaldıracağız, yaraları saracağız. Allah izin verirse birçok evi de bir sene içerisinde bitireceğiz. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Tabii rezerv alanlarda bulabildiğimiz yerlerde TOKİ marifetiyle binlerce konutluk inşaata başladık. Yani 180 bin civarında inşaatımızın ihalesi yapıldı. Birçok yerde de inşaatlar hızla devam ediyor. Fakat bir taraftan da bir gerçeklikle karşı karşıyayız. Birincisi şu. Özellikle bizim 850 bin konutluk bir rezerv alanımız yok. Hatay için düşünün. 294 bin civarında ya ağır hasarlı, ya yıkılmış, ya yıkılacak yapımız var. Bunların hepsini bir yere taşıyalım dediğimizde neresi var size göre böyle bir geniş alan? Ne yazık ki yok. Bir taraftan da insanlarımız yaşamış oldukları bu bölgelerden, hatıralarının olduğu şu çevreden ve her sabah ve akşam baktığında şu karşı dağları görmekten de uzak durmak istemiyorlar. Herkes yerinde, eğer zeminde bir sorun yoksa evini yeniden de dönüştürmek istiyorlar. Bunun içindir ki biz de kendi içimizde epeyce toplantılar yaptık. Buralarda geldik, sivil toplum örgütleriyle, sizlerle konuşmalar yaptık. En sonda bu bölgelerin belediye başkanı 114 arkadaşımızı, yani Adıyaman içinde, Hatay içinde, Malatya, Kahramanmaraş, Gaziantep civarından gelen bütün arkadaşlarımızı bakanlığımıza davet ettik. Onlara dedik ki, eğer zeminde bir sıkıntı yoksa, biz sizlere destek olursak yerinde dönüştürmek ister misiniz? Ve gördüğümüz manzara şuydu: herkes yerinde dönüşüm istiyor. Herkes mahallesinde kalmak istiyor. Daha sağlam, daha güvenli konutlar yapılırsa bizler burada evlerimizde huzurla otururuz diyorlar. Bunun içindir ki biz de bir program hazırladık. Ortalama 1 metrekare inşaat maliyeti ne kadar eder diye düşündük. Ve aldığımız prensip kararı şu: 100 metrekare brüt için 500 bin lira hibe, aynı zamanda 500 bin lira da kredi. Eğer 100 metreden büyükse kredi miktarı 700 bin liraya çıkıyor. 150 metreden büyükse 800 bin liraya kadar kredi vermeye devam edeceğiz. İşyerler için de 250 bin lira hibe ve 250'den başlamak üzere 500 bin liraya kadar kredi vermeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, kredinin ödeme süresi önce 2 sene ödemesiz. Sonra da 10 sene sıfır faiz geri dönüşüm. Yani ortalama neredeyse ayda 3 bin lira gibi ödeyecek bir kardeşimiz kredisini ödemiş olacak. 3 sene sonra, 5 sene sonra, 7 sene sonra ödeyeceği 3 bin lira gibi bir paranın da ayda ciddi bir rakam tutmayacağını ve sizleri de üzmeyeceğini biliyoruz. Ve bunun içindir ki bu tür çalışmaları kendi içimizde uzunca süre yaptık. Büyük bir ekonomik yıkım var.
Bu sıkıntıların altından kalkmak lazım. Bu paraları bulmak da kolay değil. Ama bunun için de büyük fedakarlıklar yaparak bu bölgeleri ayağa kaldırabilme adına bu projeye başlıyoruz. Değerli kardeşlerim, şunu bilin. Bizler evet rezerv alanlarda 3000 konut, 5000 konut ihale yapabiliriz. TOKİ'miz bunları takip edebilir. Ama bunun size bir faydası olmaz. Neden olmaz? Benim konuştuğum o büyük müteahhitler derler ki, biz 3000 konut sizden aldığımız zaman gidiyoruz, 3000 tane kapı yapacak en büyük fabrikayla anlaşıyoruz. 3000 tane lavabo fayansçıyla anlaşıyoruz. 3000 konutun parkesiyle gidip bir fabrikayla anlaşıyoruz. Her birini büyük fabrikalarla anlaştığımız için yerelde esnafa, tüccara, alt sektördeki iş yapan insanlara bizim bir faydamız olmaz derler. Öyle değil mi? Evet, aynen öyle. Ama tek tek binalar yapılmaya başladığında mimarından mühendisine, çevresindeki istihdam sağlayacağı insanlara kadar herkese faydası olur. Bir inşaat yapılırken tam 140 alt değişik sektöre hitap eder. Onların her biri canlanır. Ve burada ekonomik canlılık başlar. Hayat başlar. Hayat başladığı zaman da giden insanlar yavaş yavaş eski yerlerine dönmeye başlarlar. Bundan dolayıdır ki biz bu projenin çok önemli olduğuna inanıyoruz. Bu konuda zaten bize gelen teklifler, talepler, şu anda bile yüzlerce evet biz yapmak istiyoruz diye müracaatlar bunun bir işareti olarak gözüküyor. Bu arada özellikle belirtmem gereken bir konu var. O da şu, 4 tane bizim kırmızı çizgimiz var. Arkadaşlar getirdiler E-Devlet üzerinden son bir saat içerisinde tam 1200 tane başvuru olmuş arkadaşlar. Evet, vatandaş buna inanmış. Allah razı olsun, bizim de sözlerimize itimat etmişler. Bismillah deyip işe başlayacaklar. Bundan güzel daha ne olabilir ki? Ve önümüzdeki günlerde bu devam edecek diye düşünüyorum. Bizim 4 tane kırmızı çizgimiz şu arkadaşlar. Bu konuda lütfen vatandaşlarımız açtığımız bu dönüşüm bürolarını ve belediyelere gelip zorlama yapmasınlar. Birincisi, fay kırıklarının ve fay hatlarının geçtiği yerlerde asla yapı olmayacak, yaptırmayacağız. Çünkü gördüyseniz eğer televizyonlarda bir devlet demiryolları çelik hattının bile fay kırığının denk geldiği yerde nasıl ezildiğini, büküldüğünü hep birlikte gördük değil mi arkadaşlar? Aşağıdan öyle bir enerji birikimiyle yukarıya doğru kuvvet tahrik ediyor ki yukarıdaki çelikleri eziyor. Üzerinde yapılan evin ne kıymeti var? O zaman onun üzerine bir kere daha ev yapmak herhalde resmen delilik olur. Başka bir şey olmaz. O yüzden mecburen burada yapı yasağı geliyor. İkincisi, zemin sıvılaşması olan yerler var. Hatay'ımızda çok yok. Ama bazı yerlerde var. Buralarda da ev yaptırmayacağız.
Eğer zeminde dere yatakları gibi müsait olmayan yerler varsa orada da kesinlikle yapı yasağı olacak. Bir de arkadaşlar inşaat yapılırken bundan sonra tolerans olmayacak. Şöyle neyse bir şey olmaz canım, bugün sulamadık ama yarın sularız. Demir 16'lık bulamadık ama şundan olsun. Bu işi de böyle yapalım. Etriyesini de tutturmasak da olur. Vesaire gibi sözlerin artık bittiği bir dönemdeyiz. Gerek mühendislik hesaplarında, gerek mimari çalışmalarda, gerekse daha sonra yapım safhasının her bir aşamasında sıfır toleransla yapmak durumundayız. Değerli kardeşlerim, bundan birkaç sene önce devlet görevi olarak Japonya'ya gitmiştik. Günlerden cumaydı. Dedi ki burada Türkiye'nin yaptırmış olduğu bir Osmanlı mimarisinde cami varmış. Gidelim cumayı da orada kılalım. Arkadaşlarla hep birlikte gittik. Camide Bursa Ulu Camii'nden gitmiş hafız bir zat vardı, imamlık görevini üstlenen. Bize şöyle bir hatırasını anlattı. Buraya ilk geldiğimde ilk bir hafta içerisinde müthiş bir deprem oldu. Biz tabii heyecanlandık ve arkasından da hanım, kızım pijamalarla beraber dışarıya koştuk. Açık bulduğumuz bir alana kadar yürüdük, koştuk. Parkın içerisinden sonra gittik, sağa sola bakmaya başladık. Bir müddet bekledik. Gelen yok, giden yok. Bizden başka da pijamalarla ortada kimse yok. Utandık gecenin o saatinde. Sonra hanıma dedim ki, hanım herhalde burada adet evden çıkılmaz deprem olduğunda, biz evimize gidelim. Döndük geldik. Ertesi gün camiye geldiğimizde genellikle orada Kırım Türkleri var. Onlarla otururken bu gece yaşadığım olayı anlattım. Hepsi kahkahalarla güldüler. Niye gülüyorsunuz dedim. Siz ne yaptınız peki? Vallahi biz deprem olduğunda, o salladığında uykumuz kaçtıysa sağa döndük, sola döndük dediler. Değerli kardeşlerim, Japonya'da deprem olduğunda gece yarısı insanlar eğer sağa ve sola dönüyorlarsa ve bizde de deprem olduğunda hepimiz nereden dışarıya atlayacağımızı düşünüyorsak suç ve kusur bizim, hepimizin. Bu anlamda söylüyorum, kimseyi kastetmiyorum. Öyle evler yapalım ki, öyle güvenli evler olsun ki inşallah şunlar öyle olacak. Yarın bir gün 9 şiddetinde deprem olduğunda bile kimse yatağından ayağa kalkmayacak. Bunun için çabalıyoruz. Bunun için bu prensipleri geliştiriyoruz. Bunun içindir ki burası yasak, burası olmaz diyoruz. Yoksa kimseye eziyet olsun diye yapı yasağı getirme meraklısı da değiliz. İnşallah bundan sonra rahat ederiz diye düşünüyorum. Bizim bu başlattığımız proje çok şükür bir ilgi gördü. Büyük bir ilgi oldu ve bugün de burada hep birlikte Bismillah diyerek işe başlıyoruz. Bundan sonra sizler yapı dönüşüm ofislerimize gelerek istediğiniz soruyu sorabilirsiniz.
Veya E-Devlet üzerinden, Alo 181 hattı üzerinden her türlü sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Bir bakan yardımcısı arkadaşımızı özellikle Hatay ve birkaç ilimiz için görevlendirdik. Buralarda kalacak. Vedat Bey arkadaşımız zaten buradalar. Bütün sorulara cevap verecek. Kendisi hem ehliyette hem de yetkiye sahip. Eskiden beri alıştığımız devlet sisteminde sen bir müracaat et de bakalım. Ben bir Ankara'ya sorayım bakalım ne diyorlar. Oradan gelecek cevabı bekleyelim. İlan şöyle olsun, askı bunların hiçbirisi yok arkadaşlar. Yerinde en hızlı biçimde bütün sorulara cevap verecek mahiyette bir bakan yardımcısı arkadaşımız burada. O arkadaşımızı her gün zaten sokaklarda görebilirsiniz. İşi de bu. İnşallah buradaki işler bitip sizler de Allah razı olsun deyinceye kadar buradan da ayrılmayacağız. Bunu da böyle bilin arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, efendim biz bir müteahhitle anlaştığımızda inşaat devam ederken müteahhit bırakıp giderse ne olacak? Zaten biz tip sözleşmeler hazırladık. Vatandaşımız müteahhitlerle anlaşacağı zaman o tip sözleşme üzerinden anlaşacaklar. Velev ki müteahhit bir zorluğa düştü, işi yapan arkadaş bir zorluğa düştü, ayrılmak zorunda kaldı. Güvencesi bizim bakanlığımız, güvencesi devlet, güvencesi TOKİ. Yarım kalan inşaatı TOKİ yapacak. Hiç kimsenin endişesi olmasın orada. Baştan sona ruhsat aşamasından mesken aşamasına kadar, yani işin başlayacağı andan bitip içinde vatandaş oturuncaya kadar her türlü denetimi yapacağız. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Ve onu da birebir takip edeceğiz. Bugün burada da inşallah 22 tane ofisimizin açılışını yapıyoruz. Ofislerimiz müracaat alabilecekler, ruhsat verebilecekler, her türlü soruya cevap verecekler ve orada sizlerin mekanı olduğunda, sizler bir soru sorduğunda bütün bunların hepsinin de altından kalkabilecek bir yapıda olacaklar. Değerli kardeşlerim, bugün burada 464 tane konutun temelini atıyoruz. 22 tane ofisimizin açılışını yapıyoruz. Ama bir kararımızı daha söylemek istiyorum. O da şu: İnşallah Antakya'mızın merkezini bizler bakanlık olarak en son hazırlattığımız plan doğrultusunda, oradaki plan notlarına uygun olarak, kentsel tasarım rehberlerine tam uyarak, kadim Hatay'ın, Antakya'nın eski o haline uygun bir biçimde inşa edeceğiz. Merkezde herhalde yüzlerce konutu da biz bakanlık olarak yapacağız. Hak sahiplerine dağıtacağız ve sonra da etraftaki diğer çeperlerdeki gelişmelerde ona uygun şekilde yapılmasını sağlayacağız.
Ben bu çalışmaların hayırlı olmasını diliyorum. Bugün iyi niyette başlattığımız, Bismillah diyerek başlatacağımız bu işlerin sonunda hayır getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sizlerin de desteğiyle, duasıyla inşallah yaralarımızı saracağız. Herkes evinde, güvenli konutlarında oturacak ve sizler de böyle bir devletin, böyle bir milletin ferdi olmaktan inşallah onur duyacaksınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.